Kaç mevsim geçti bilmiyorum. Kaç gün, kaç hafta, kaç ay oldu. Soğuk ve sıcak mevsimler geçti gitti. Hani sen gitmezsen diyorum, gitmezsen. Sürgün oldu bedenim uzaklara. Bir ses ya da bir seda var mı gittiğin yerden? Ellerimi uzatsam yetişir mi gittiğin yere? Hani sen gitmezsen diyorum. Gitmezsen, gitmezsen. Gözlerimi tutamıyorum artık. Silemez oldum akıp giden yaşlarımı. Tutamaz oldu artık, onlar da gidecekler. Hani sen gitmezsen diyorum. Kalsan, gitmesen. Yalnızlığım var sadece yanımda. Bir de kahve gözlerinin içindeki o ışıltı hayalin. Tüm sevdiklerim gitti. Hani sen en azından sen gitmeseydin diyorum. Bazen dalıyorum maviliklere, yeşil hayallere. Keşkeler var aklımda hep. Bırakıp gidenlerin ardından sessizce haykırıyor. Hani senin gitmeni istemiyorum. Sen gidince iliklerim değişiyor, üşüyorum. Yüreğim acıyor, özlüyorum. Nefesim kesiliyor, ölüyorum. Hani gitmesen, gitmesen olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Gitmesen.